Selam arkadaşlar. sekizinci denemenin geometri kısmıyla devam ediyorum yayına. otuz birinci soru şu şekilde arkadaşlar. Aşağıdaki şekil on iki eş dik üçgenin üst üste gelmeyecek şekilde birleşmesiyle elde edilmiştir. A B C açısı kaçtır? A B C arkadaşlar şu kırmızı yer. Arkadaşlar burada on iki tane üçgen varsa arkadaşlar ve eşse bunlar, üç yüz altmışı ben on ikiye bölerim ki şu küçük yerlerin otuz otuz olduğunu bulalım. Bu otuzlar ne işimize yarayacak derseniz şimdi şuraya bakın, ben buna O diye vereyim. A O B üçgenine baktığımız zaman bunlar ikizkenar üçgen olmaz mı? Çünkü birbirine eşit. Şurası yüz yirmi ise şu parçalar arkadaşlar otuz otuz kalır. Tamam, bu bir cepte. Şimdi şuraya bakın arkadaşlar. üç tanesi olduğu için burası doksan, çünkü on iki tanesi üç yüz altmış ise üç tanesi arkadaşlar doksandır, şekilde de gözüküyor. Yine şununla şu birbirine eşit olduğu için doksan, kırk beş ve kırk beş olur. Yani A B C otuz kırk beş daha yetmiş beş olur arkadaşlar. Evet. Yine bir şey kırılmış arkadaşlar. otuz ikinci soruda bakıyoruz. Uzunluğu yirmi altı metre olan mavi renkli elektrik direği fırtınanın etkisiyle önce B noktasından daha sonra da sekiz metre yüksekliğindeki zemine dik C D duvarının C noktasından kırılarak şekil elde ediliyor. Arkadaşlar hemen şöyle yapalım. Şuraya x dersem burası da x'tir. Şurası sekiz ise şurası da sekizdir. Tamamı yirmi altıydı arkadaşlar bunun. sekizi buraya gitti on sekiz. X'i buraya gitti. O zaman burası on sekiz eksi x. Şunun tamamı on dörttü A E'nin. A D x ise D E'ye on dört eksi x kaldı. Yani Pisagor yapacağım arkadaşlar. Yani benim bir tane üçgenim var. on dört eksi x, sekiz ve on sekiz eksi x. Hepimizin aklına altı, sekiz, on geliyor. altı, sekiz, onu sağlayan bir sayı var mı? Mesela sekiz versem bakalım. altı, sekiz ve on. Gördüğünüz gibi sağladı, demek ki x sekiz ya da Pisagor yapacağız arkadaşlar. otuz üçüncü soruda yarıçapın alan R olan dairenin alanını vermiş. Ama ben o şekilde yapmayacağım arkadaşlar bu soruyu. Kırmızı boyalı bölgenin alanı, sarı boyalı bölgenin alanı. Arkadaşlar şuradan şurası iki birim ve şuradan şurası gördüğünüz gibi dört birim. Benzerlik yapacağım arkadaşlar. Benzerliği kaç bunların? iki bölü dört. Yani bir bölü iki. Peki kenar uzunluğu bir bölü iki ise arkadaşlar alan oranı ne oluyordu? Karesini alıyordum. bir bölü dört alanları oranı arkadaşlar. Yani sarının içine eğer A yazarsam şunun hepsinin dört A olması lazım. Yani turuncuya üç A kalıyor. Neyi soruyor? Kırmızı boyalı bölgeye ben turuncu dedim. Kırmızının sarıya bölümü üç A bölü A'dan üç. Ya da şu formülü kullanırsınız. Ben size başka bir yol göstereyim diye böyle çözdüm arkadaşlar. Evet, bu soru çok güzel arkadaşlar. Bunu bir yıldızladım. Şimdi yarı çapı R, yay ölçüsü A olan gene o iki pi R A çarpı A bölü üç yüz altmışlı formülü veriyor arkadaşlar. Şimdi şu altı kök ikiye dikkatli bakın. Şurası iki yüz yetmiş derece. Şurası da yüz seksen dereceymiş arkadaşlar. Soruda öyle veriyor. Dikkat edin, bunu çap olarak alırsanız arkadaşlar yanlış yaparsınız. Bu çap değil arkadaşlar. Şimdi onu ayarlayacağız birlikte. Şöyle bir şey çizdim.
Şurası iki yüz yetmiş. Devamını da ettirdim ben bunun. Şurası altı kök iki. O zaman arkadaşlar burada öyle bir şey var ki şimdi burası doksan ya. Demek ki burası dik. Tamam. Peki ben merkezden kirişe indiğim zaman ne oluyordu arkadaşlar? Birbirine eşit ayırıyordu. Yani burası üç kök iki, burası üç kök iki ve burası da arkadaşlar üç kök iki oldu. Tamam. Evet. Buradan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Burası üç kök iki. Burası üç kök iki ise Pisagor yapacağız. Yarıçap bulacağız. üç kök ikinin karesi on sekiz. on sekiz de bu arkadaşlar ne yaptı? altı yaptı mı? Tamam. Yani bunun yarıçapı altıymış. Şimdi artık yarıçapı altıymış gibi çözeceğiz. iki yüz yetmiş derece nasıl bulunur arkadaşlar? Şuraya yazıyorum. Gözüküyor mu? iki çarpı pi çarpı altı çarpı iki yüz yetmiş bölü üç yüz altmış. Şunu yazdım. Sıra bunda. iki çarpı pi çarpı bunun yarıçapı artık ne olur? X bölü iki yüz seksen bölü üç yüz altmış. Tamam. Şu formülü uyguladım arkadaşlar. Şimdi üç yüz altmışları sildim zaten. Şu iki ile şu iki gitti. Pi ile pi gitti. iki yüz yetmişi doksana böldüm arkadaşlar. üç. Bu da iki yaptı. Neler kaldı bakalım arkadaşlar. Şu iki ile de şu gitti. altı kere üç on sekiz. Yani x'imiz on sekiz çıkmış oldu arkadaşlar. Şurası önemli. Şu yarıçapı bulmayı önem, önemsiyorum arkadaşlar. Dikkatli bakalım. Tamam mı buna? Evet. otuz beşinci soru. Çok sallandı, affedersiniz. Evet, ne diyor bakalım. Hipotenüs uzunluğu on üç olan iki eş dik üçgen şekildeki gibi konuluyor. Bu dik üçgenler ok yönünde kaydırarak ikinci şekildeki gibi esneyerek eşkenar dörtgen oluşuyor ki eşkenar dörtgen dediği zaman soruyu halledebiliriz. Bir kere öncelikle şurayı bulayım arkadaşlar. Tamam, bunun on üç ise şurası beş ve şurası beştir. Eşkenar dörtgen demesi ne işimize yarayacak derseniz şu köşegeni çizdiğim an soru biter arkadaşlar. Çünkü burası dik ve iki eşit parçaya bölecek. sekiz ile iki eşit parçaya bölerse dört. Şurası da dik üçgendi. Dikkatli bakın arkadaşlar. Şurası ve şurasının çarpımı her zaman yüksekliğin karesini verecekti. Öklit hatırlatıyorum size. Dikten dik görürseniz tamam, şurası H, şurası P, şurası K olsun. H kare eşittir P çarpı K. O formülü uygularsam arkadaşlar şurası dokuz. dokuz kere dört otuz altı. Demek ki kimin karesi otuz altı? Şurasının altı olduğunu bulduk. Tamam. Şimdi arkadaşlar burası da altı o zaman çünkü aynı bunlar. İkinci şeklin alanını buluyorum. Şöyle on iki. Şöyle arkadaşlar şöyle dokuzu, dokuz da buradan on sekiz. on iki çarpı on sekiz bölü iki. on sekiz sadeleştirdim dokuz. yüz sekiz. İkinci şekil yüz sekiz. Peki birinci şekil kaçtı? Arkadaşlar onu da şuradan buluvereyim. Şuradan şurası on üç. Şuradan şurası da altı değil mi zaten? on üç çarpı altı bölü iki yapacağım. Şu dik üçgeni şunu bulmak için yani. on üç çarpı altı bölü iki ne yapar arkadaşlar? otuz dokuz yapar. otuz dokuz da bu eşitler çünkü otuz dokuz otuz dokuz daha yetmiş sekiz. yüz sekizden de yetmiş sekiz çıkarırsam otuz. Bu da çok güzel bir soruydu arkadaşlar. Bunu da beğendim. Gelelim buna. Bunun üstünde ben kurşun kalem izlerim kalmış. Bir dakika.
Bunu çözdüm çünkü arkadaşlar nasıl bir şey diye. Benzerlik sorusu arkadaşlar. Dikkatli bakalım. dörtler var gördüğünüz gibi. on var, on iki var. Tamam. Şimdi öncelikle şuraya yazıyorum. Şuradan şurası dört. Şuradan şurası dört. Arkadaşlar şurası zaten dört. O zaman şurası kaç? Bakalım birlikte. Şurası dört ise şurası sekiz ve şurası sekiz oldu. Şuradan şurası onmuş arkadaşlar. Şuradan şurasına dört dedim. Buraya altı, buraya altı kaldı. altı, sekiz, on üçgen oldu. Tamam. Şimdi şurayı bulacağım. Şuraya x dedim. X demeyeyim. X varmış. Y dedim arkadaşlar. Benzerlik yapacağım. Dikkat. Y bölü Y artı on. Küsuratlı çıkıyor. O yüzden bakmıştım ben de. dört bölü on. İçler dışlar yaparsam arkadaşlar. Hatta önce bir sadeleşme varmış. beş y eşittir iki y artı yirmi. üç y eşittir yirmi ve y de eşittir yirmi bölü üç. Yani şurası yirmi bölü üç çıktı. Yani bizim çubuğumuz çubuk yirmi bölü üç artı ondan elli bölü üç. Bu dursun arkadaşlar, tamam. Şimdi ikinci şeklin benzerliklerine gidiyorum. Yine çizdim. Burası dört. Şurası dört. Şurasının tamamı on iki idi. Şöyle yaptım dört. Demek ki burası sekiz. Burası altı. Burası altı. Demek ki burası on. Şimdi şuraya da K dedim. Benzerliğe dikkat. K bölü K artı on bu sefer. Eşit olmak zorunda arkadaşlar. Şurası dörttü. dört bölü on iki. Yani bir bölü üç yazı verdim. Buradan da üç K eşittir. üç K eşittir K artı on. Demek ki K beş. iki K on, K beş. Tamam. Şimdi o zaman buradan burası on beşmiş. Şuraya X kaldı gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şurası on beş ise tamamı da elli bölü üç ise elli bölü üçten on beşi ne yapacağız? Çıkaracağız arkadaşlar. elli bölü üç eksi on beş. Paylaştırdım kırk beş. beş kaldı. beş bölü üç. Bu da güzeldi. Bunu da beğendim. Arka arka soruları beğenmeye başladı İlker hocamız. Evet. Yamuk sorusu arkadaşlar. Soruya bir bakalım. Dikdörtgen biçiminde ekran olan bir telefon dikey konumdayken, tam ayarlamaya çalışıyorum. Dikey konumdayken böyle bir şey var. Sonra ha şöyle arkadaşlar buraları okuyabilirsiniz tabii ki. Ancak ben direkt şunu gördüm. Size de tavsiye ediyorum. Şöyle dikimi çizdim bakın. onmuş on beş olmuş. Ne olmuş? bir buçuk kat mı olmuş? Evet. sekizmiş. bir buçuk katı ne olur arkadaşlar? sekiz kere bir buçuk on iki. O zaman buraya dört kaldı. Burası da dört. Burası altı, sekiz, ondan altı. Altına bir buçuk katı da dokuz. Burası da dokuz. Al, yamuğun alanı soruyor. Alt taban on altı, üst tabanı dört buldum. on altı yazı vereyim. on altı artı dört bölü iki çarpı yüksekliği de dokuz. Ne çıkıyor bakalım? yirmi bölü iki çarpı dokuz. Bu da on. on kere dokuz. doksan çıkıyor. Ya şuradaki oran bir buçuk katlı, onu direkt görebilirdiniz. Bakın ona on beş arkadaşlar. Tamam. Evet. otuz sekizinci soru.
Birinci şekildeki kırmızı ve sarı bölgeler var. Bunlar altıgen. Hepsi altı arkadaşlar. Çünkü şey yazıyor. Çevresi otuz altı yazıyor. Açılarla biraz oynayalım arkadaşlar. Buradan bir ekmek çıkacak bize. Dikkat. Şu açı kesinlikle altmış derece çünkü yüz yirmi tamamı altmış altmış bölüşmüşler. Tamam. Burası altmış arkadaşlar. O zaman burası da altmış. Tamam. Arkadaşlar şöyle altmış olması lazımdı. O zaman burası yirmi dört çünkü tamamı altmış olmalıydı. Şurası arkadaşlar o zaman yüz yirmi olacaktı. Şurası altmış. Ve şuradaki açıyı birlikte bulacağız arkadaşlar şimdi. Şuraya ben x dedim. Tamam. Nelerimiz var elimizde bakalım. Ya da pardon, oradakini değil şuradakini bulalım. Buradaki daha kolay. Burası x, tamam. Bakın F, F üssü, C üssü, D üssü üçgen şeyde yamuğundayım. altmış yirmi dört daha kaç yapar arkadaşlar? seksen dört. altmış burada var, altmış burada var. yüz yirmi. Bir toplayayım bakayım. Ne yapar arkadaşlar? Şu seksen dört mü? Onda bir işlem hatası yapmak istemiyorum. Evet, seksen dört. Topladım arkadaşlar. dört, sıfır, iki. iki yüz dört mü çıktı arkadaşlar bu? Şimdi bunu üç yüz altmıştan çıkarırım o zaman ben. üç yüz altmıştan iki yüz dördü çıkarırsam ne kalır? altı, beş, yüz elli altı mı kaldı? Şu açı yüz elli altı mı? Orada bir işlem hatası oluyor. Bir dakika arkadaşlar. Orası biraz karıştı arkadaşlar. O yüzden şöyle yapacağım. Şurası yirmi dört diye. Şurası zaten altıgenin bir kenarı ya. Benim x yazmama gerek yok. Burası yüz yirmi arkadaşlar. Onu ben şuraya alsam çok daha rahat anlatırım size. Şöyle aldım, tamam. Şöyle bir şey o. Bunu da nereden geçirmişler? Şuradan geçirmişler. Bana şuradaki açı lazım arkadaşlar. Dikkat. Tamam. Bakın şurası bir kere altmış. Şurası bir kere altmış. Tamam. Şurası yüz yirmi. Tamam. Ee, şurası da altmış yirmi dört daha. Şuraya yirmi dört yazı vereyim. Şurası da altmış. Şimdi bana şurası lazım. yüz yirmi yirmi dört daha ne yapar arkadaşlar? yüz kırk dört. Demek ki şuraya otuz altı kaldı. Tamam. otuz altıyı bulduk mu? Neresi otuz altı dedim ben? Şurası otuz altı. Hadi ben onu devam ettireyim yoksa karışacak o şekil. Şimdi dikkat. Burası otuz altı olması için burasının on sekiz, burasının on sekiz. Çünkü on sekiz on sekiz. Yani şununla şu birbirine eşit çıktı. Yani benim şeklimde neresiyle neresi dikkat. Şurasıyla şurası birbirine eşit çıktı. Tamam. Çevre F H D diyor diye arkadaşlar. Birazcık karıştı ama F H D arkadaşlar bakın şurası zaten altı. Çünkü altıgenin bir kenarı. Şurası da arkadaşlar, burası da şu ortası arkadaşlar. Gördünüz mü? Şununla şu aynı olduğu için ha bununla bunu toplamışım. Ha şununla şunu toplamışım. Tamam, bir şey değişmeyecek. E, altıgenlerde şu ortadaki ne oluyordu? Şöyle düşünün arkadaşlar. altı, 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 altı. Yani şurası on iki. Şu benim toplayacağım on iki. altı da bu. on sekiz çıktı arkadaşlar. Şununla bakın şu boyadığımla şunun aynı olması sayesinde soruyu çözebildik arkadaşlar. on sekiz şurasında on sekiz çıkıyor. İnşallah çok bastırdığım için karışmamıştır. Ee, bunu bir kez daha çözebiliriz arkadaşlar.
Evet. otuz dokuz. Analitik düzlemde x ekseni üzerinde aynı nokta bulunan iki hareketliden birincisi üç birim sağ ve on birim hareket ettiğinde y eşittir x doğrusu üzerine geliyor. Hmm. Şimdi bu normalde burada duruyor. Tamam. A'ya sıfır. üç birim yukarı gidiyor. Pardon. üç birim sağa gidiyor önce. Tamam mı? Artık A artı üç oldu. A artı üçe sıfır oldu. on birim yukarı gidiyor ve geçtiği yer y eşittir x diyor. E burada y'ler zaten on. O zaman x'ler de on olması lazım. Yani en baştaki a artı üç on çıkmak zorunda. A yediymiş. Baştan alalım bunu. Gerçekten yediye sıfır noktasındasınız. Tamam. üç birim yukarı, üç birim sağa gittiniz. ona sıfır oldunuz. on birim yukarı gittiniz. Ne oldu? ona on. Gördüğünüz gibi y eşittir x doğrusu üzerinde oldunuz. Demek ki bunlar ilk başta yediye sıfır doğrusu, yediye sıfır noktası üstünde. Şimdi uyguluyorum arkadaşlar. Diğeri de y eşittir iki x doğrusu üzerine gitmek istiyor. E, x'im benim zaten yedi idi. Yerine koyarsam on dört çıkar. Yani bunlar bir tanesi yediye on dört üzerinde olmuş oldu. Bir tanesi de ona on üzerinde olmuş oldu günün sonunda. Diyor ki hareketler doğrusu hareket ettiğine göre son durumda bulunduğu nokta arası uzaklık. Arkadaşlar ondan yediyi çıkardım. üç karesini aldım. ondan on dördü çıkardım. Eksi dört karesini aldım. dördün karesi yazı vereyim. dokuz, on altı, karekök yirmi beş ve beş elde edilmiş olur. Tamam. Yani yediye on dört ve on onu bulmak lazımdı. En başta yediye sıfırdan başlıyor bunlar. Orası önemliydi arkadaşlar bu soruda. Evet. Gelelim kırkıncı soruya. Taban ayrıtının uzunluğu dört birim, yüksekliği iki birim olan bir şekilde karedik prizmadan bir küp çıkarılıyor. Kalan şey tam ortasından tost gibi bölünüyor arkadaşlar. Diğer arkadaşın şu üçüncü şeklin dikdörtgenler prizması oluşturuyor. Bunun yüzey alanı. Arkadaşlar dikkat. Şimdi buradan ikiye ikilik bir şey alırsak arkadaşlar o zaman şurası iki, şurası iki, şurası iki ve şurası dört olmaz mı? Çünkü bakın küp alıyorum. iki, iki, iki. Tamam. E burası tamamı dörttü, iki kaldı. Gördünüz mü? Şimdi bunu kesiyorsam artık bunun yüksekliği iki idi. Yüksekliği bire düşer arkadaşlar. Şu uzunluk iki ile iki zaten en baştaki hali. Şurasına döndü. dört oldu. Dikkat. Şuradan şurası dört. Şu iki geldi artık bize. Yani burası altı olmuş oldu. Şimdi benim elimde e, ayrıtları dört, bir, altı olan dikdörtgenler prizmasının yüzey alanını bulmak kaldı. O da nasıl bulunuyor arkadaşlar? iki çarpı iki çarpı bir çarpı dört artı bir çarpı altı dört çarpı altı, hepsini tek tek çarpıp sonra iki ile çarpıyorduk. iki çarpı dört artı altı artı yirmi dört topladım otuz, otuz dört, iki kere otuz dört de altmış sekiz elde edilmiş olur arkadaşlar. Evet, bu denemeyi de bu şekilde bitirdik. Denemede Ö S Y M tarzında olan bu güzel bir soruydu arkadaşlar, otuz dokuz. Ondan sonra bu güzel basit bir geometri sorusuydu. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şu güzel bir soruydu. Şu güzel bir soruydu.
Başka. yirmi dokuz otuz fena değillerdi. Söylemiştim zaten daha önce. Evet, bakıyorum şöyle. Şu arkadaşlar biraz zorlayıcı bir soruydu. Bakıyorum. Yaş problemi kolaydı. Problemler genel olarak kolaydı ya. Yapılıyordu yani. Hep daha önce üç dört beş yayınlarını çözdüğüm sorularına benziyordu. Şu çok beni uğraştırmıştı. Şu güzel bir soruydu. Gözüküyor mu? Bakın. Bakıyorum. Evet, genel olarak fena, bir de şu güzeldi arkadaşlar. Sayı doğrusu hep ÖSYM'nin sevdiği tarz. Ve sekizinci deneme olmuş. Güzeldi arkadaşlar bu. Bunu da başarıyla bitirdik. dokuzuncu denemede görüşünceye kadar lütfen kendinize çok iyi bakın.